Simplepay Kredi Kartı ile para yatırma. Betwoon'da para yatırma işlemlerinizi çok hızlı ve güvenilir bir şekilde sağlayabilirsiniz. İlk olarak para yatırma sekmesinden Simplepay Kredi Kartı yöntemine giriyoruz ve yatırım yapacağımız miktarı belirterek işlemi başlatıyoruz. Ardından açılan ekrandan tekrar yatırım tutarımızı belirterek devam ediyoruz. Açılan sayfada işlem yapmak istediğimiz kart numarası, geçerlilik tarihi, güvenlik numarası ve T C kimlik numarası bilgilerini girerek işlemi başlatıyoruz. Sonrasında telefonunuza gelen üç D güvenlik şifresini giriyoruz. Yatırımınız en kısa sürede hesabınıza yansıyacaktır. Bol şanslar!